Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İstimdaduhu emma istimdaduhu ey ne demek? Ma yusta'anu bihi fi taallumi hâzel ilmi ve marifetihi ve marifeti kavaidihi. O zannedersem orada noktası yazılmamış değil mi Yasin?
Herhalde öyledir Seydim.
Evet. Ee, şimdi arkadaşlar usul fıkhın yardımcı ilimleri diyelim. Veyahut da usul fıkhın değil mi? Ee, kendisinden istifade ettiği onun kaide ve kurallarının e, anlaşılabilmesi için usul fıkıh ne yapıyor? Medet talep ediyor, istimdat ediyor. Neden? Femin selaseti ulumin. Yani usul fıkıh ilmi arkadaşlar şu üç ilimden ne yapıyor? Besleniyor. Bu üç ilimle usul fıkıh ortaya çıkıyor. İlmul kelami, el-lugatul arabiyyetu, el-ahkamu şer'iyyetu. Yani bu üç şeyden e, usul fıkıh bunlardan ne yapıyor arkadaşlar? Besleniyor.
Destek alıyor.
Bunlardan destek alıyor.
Seydam bir şey diyebilir miyiz? Yani usulü fıkhı iyi kavrayabilmek için bu üç ilmi de iyi derecede bilmek lazım.
Yani belki de sadece bu üçü de yetmez ya. Yani belki en az bu en asgari olarak bu üçünü çok güzel bilmek lazım.
Hı hı. Yani evet evet asgari olarak.
Fe emme ilmul kelami, ilmu kelama gelince feli ecli en feli ecli enne i'tibarel usulül erbaati, e, bu dört asla değil mi? İtibar
Hı.
etmek el kitabı ve sünneti vel icmai vel kıyasi ve i'tikaduha edilleten külliyeten lişşeriati vel istimdadu biha fi marifetil ahkami vel istinbati kullu zâlike yetevakkafu alel imani billahi teala ve bi rasulihi. Yani şimdi kelam ilmi değil mi?
Evet.
Fe emme ilmul kelami, peki yani usul fıkıhın kelam ilmiyle ne alakası var değil mi? Enne i'tibarel usulül erbaati, yani bu dört fili ecli enne i'tibare usulül erbaati, şu dört usulün itibara alınması için Evet. Orayı nasıl okuyalım şey Yasin? Enne i'tibarel usulü ve i'tikadaha, değil mi?
Sen, hı hı. Hı hı. Onlara itikat edilmesi,
Onları itikat etmek ne diye ama? Edilleten külliyeten, külli deliller olarak onları itikat etmek li şeriatı, şeriat için, vel istimdadu biha, onlardan değil mi? Medet, yani bu dört yukarıda zikredilen şeyden yardım almak, fi marifetil ahkami vel istinbati, hem hükümlerin bilinmesi için ve hem de onlardan ne yapmak?
hı hı.
Hüküm çıkarmak için.
Hüküm çıkarmak için,
Kullu zâlike yetevakkafu alel imani billahi teala ve bi rasulihi. Bunlar hepsi neye bağlı?
hı hı. İmana bağlı.
Allah-u Teala iman ve Hazreti Peygamber'i peygamber olarak kabul etmeye bağlıdır. Ey alel marifeti vel i'tikadi min samimil kalbi. Değil mi? Böyle samimi bir kalple, böyle tam kalple itikad edip e, bilmeye bağlıdır. Bi ennehu teala ilahun vahidun vahdehu. Allah-u Teala Hazretleri tek bir ilahtır. La şerike lehu. Onun bir ortağı yoktur. Fi cemi'il umur. Tüm işlerde Allah'ın hiçbir ortağı yoktur. Ve enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem murselun minhu. Allah tarafından gönderilmiş ila ibadihi, kullarına, müeyyeden minhu teala, hem de Allah tarafından Allah e, tarafından desteklenmiş, bi kulli ma yusaddikuhu, tasdik ettiği tüm şeyleri ne yapıyor? Allah-u Teala Hazretleri tarafından e, teyit edilmiştir. Ve emme ilmul lugatil arabiyyeti, peki lugat, Arap lugatını bilmenin yansıması nedir? فَلِأَنَّ الْاَدِلَّةَ مِنَ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ, değil mi?
Hı hı.
Delillerimiz, e, kitaptan ve sünnetten olan delillerimiz Arabiyetun, Arapçadır. Vel istidlalu biha, e, bunlarla delil getirmemiz yetevakkafu ala marifetil lugatil arabiyeti, e, Arap lügatını bilmeye bağlıdır. Arap lügatını bilmeden nasıl sen Kur'an ve sünnetten delil getireceksin? Ve emmel ahkamu şer'iyyetun, peki şer'i hükümlere gelince, şer'i hükümleri bilmeden kalkalım hadi usul fıkıh kitabı yazalım. Fela yuradu bi marifetiha huna el ilmu bi isbatiha ev nefyiha, değil mi?
Hı hı.
Burada Ne kastedilmiyor? Ve emmel ahkamu şer'iyyetu, şer'i hükümleri gelince felâ yuradu bi marifetiha huna, yani onları bilmekten maksat şu murat değildir. El ilmu bi ispatiha ev nefyiha, yani onları ispat etmek veyahut da nefetmek manasında değil. Lienne zâlike faidetul ilmi, yani bir şeyi ispat etmek veyahut da bir şeyi nefetmek o zaten ilmin neyidir?
Faydası.
Faidesidir. Ve yeteahharu husuluhu minhu, e, dolayısıyla e, eğer burada ispat ve nefi olmuş olsaydı ne olurdu? <clears throat> E, çünkü bir şeyin faidesi onun ne, sonudur, neticesidir yani, değil mi?
Hı hı.
O eğer faydayı başa alırsak olmaz yani. Ondan dolayı ne dedi burada?
Evet.
Ee, bizim burada ahkam-ı şer'iyye dediğimiz yani o hükümlerin ispatı veya nefi değildir. Çünkü bu onun neyidir? Faydası, faydasıdır.
Hı hı.
لِأَنَّ ذَٰلِكَ فَائِدَةُ الْعِلْمِ وَيَتَأَخَّرُ حُصُولُهُ anhu. Çünkü fayda e, o ilmin husulünden daha sonra ne yapılır?
Hı hı.
Tehir.
Yani furu, furu usulden sonra gelir.
فَلَا يَتَوَقَّفُ aleyhi ve dolayısıyla ona ne olmaz? Tavakkuf.
Bağlı olmaz. Etmez. Evet.
Çünkü yani faide normalde ahkâm-ı şer'i şer'iyeye bağlıdır.
Hı hı.
Onun ama ispatı ve
Tedem burada ahkam şer'iye derken yani furu fıkhı mı kastediyor?
zaten e, usul usul nasıl şey yapılıyor? Bir takım cüz'i e, deliller, cüz'i hükümler alınıyor ve onlar ne yapıyor? Ne yapılıyor? Genel kaideler, kurallar onlardan ne yapılıyor?
Hı hı. Külli kaideler şey yapıyor.
Oluşturuluyor.
Evet.
Belil muradu, buradaki murat nedir arkadaşlar? El ahkamu şer'iyye dediğimiz zaman tasavvuru subuti ve nefyi. Ee, burada yani bu helaldir, bu haramdır. Ee, şunlardan dolayı helaldir, şunlardan dolayı haramdır. Yani onu ne yapıyoruz? O hükmün subutunu veya o hükmün nefini ne yapıyoruz? Tasavvur
Hı hı. Ediyoruz.
ediyoruz. Daha sonra o hükmü ne yapıyoruz? Daha sonra ispatı veya nefiyi Ni biliyoruz. Olmadı galiba. Belil muradu tasavvuru subutu ve nefi ey el i'tikadi biha subuten ev nefyen fil cümle.
Oldu Seydam.
Yani onu işte o hüküm sabit midir yahut da sabit değil midir? Mücmelen ne yapıyoruz? Bunu itikat
Ediyoruz.
ediyoruz.
Selam, e, altı buçuk dakika falan var. Yani burada kalalım mı yoksa okuyalım mı biraz?
Tamam. Tamam. Burada kalabiliriz.
Tamam. Tamam Selam.